Kayak sporunu biraz fazla eleştirmediniz mi demiş.
Eleştirmedik. Yapanı beceremediğimizi ve zor olduğunu söyledik.
Yok canım. İzlemesi.
Abi ben spora genelde şeyim biliyorsunuz.
İzlemesi. Spor yapmaya.
Doğayla mücadele etmeye de gerek yok ya.
Abi senin hafif hafif yürüyüş yapman lazım ya.
Ya abi yürüyüşte bir geçen gün yaptım biraz şey oldum ya.
En başta sevmediğim o.
Vallahi bir belim falan ağrıdı. Yeni spor buldum kendime ben.
Ne yaptın, koştun mu?
Yeni spor baş.
Ne buldun kendini?
Golf oynayacağım bundan sonra.
Abi güzel. Güzel.
Güzel golf oynayacağım. Bir ders al.
Orada da mini araba var zaten Ceyhun.
Tabii tabii yani yürüme falan sıkıntılı.
Hayatta yürüyemez diyecektim mi araba
Tabii.
Abi bir şey söyleyeceğim ama biliyorsun genellikle eski sporcular böyle işte Michael Jordan falan onlar bir araya geliyor işte Charles Barkley oynuyorlar ama bir dönem spor yapmışlar yani.
falan.
İşte biz yapmayanlara açısından bakacağız ya. Kulüp ortamı falan sevdim, güzel yani.
Yok. Ki kulüp
<laughs>
Nerede geldin sen?
<laughs> lokal var.
Nerede?
Bodrum'da.
Ha, Bodrum'da.
Tabii tabii.
Bodrum'da var mı golf kulübü?
Tabii.
Abi bir de çok keyifli. Antalya'da da efsane yerler var bu arada.
Antalya'da çok güzel yer var.
Bodrum'da bir de Hakan Yörükoğlu'nun şeyi var değil mi? Basketbol okulu var.
Ha, basketbol okulları var.
Ya
Ya sportif aktivite bana olmadığı için hani. Öyle hani bakmıyorum ben. Var ama biliyorum yani.
hiç bilmiyorum izliyor mu da Hakan abi.
Abi binicilik diyor Ceyhun öneri olarak.
Abi binicilik de güzel.
At biner misin?
Binicilik de güzel de binicilik de benim
Tebrik ediyorum. At binmektir doğrusu. Çünkü ata binmek değildir.
Rica ederim abi. Tabii ki.
bel sorunum var. Aslında bele de iyi gelirmiş diyorlar ama yok abi ata mata.
Beleği mi geliyormuş?
Bele iyi gelir derler.
Aa bak bilmiyorum.
Öyle diyorlar yani.
Derler derler. Peki.
Ama çok tabii at hayvanına hastayım ayrıca. Çok seviyorum yani. Ama hani atla spor yapmayı dediğim gibi ben doğayla mücadele etmeye gerek yok yani.
Abi o mücadele değil ki zaten.
Yani uyumlu hareketlere falan varım da hani.
Aslında uyumlu hareket o yani. Abi aslında siz Bodrum'da bir köpek sahiplenseniz, sen onunla yürüyüşlere çıksan.
Yok abi aman abi yok.
Tembeller kulübü falan mı kursa acaba?
Hiçbir şey yapmama festivali vardı geçen.
Hiçbir şey yapma festivali efsaneymiş ya.
Ya. Şeyde nerede? Bu Küçük Çiftlik Park'ta. Küçük Çiftlik Park'ta hiçbir şey yapmama festivali var.
Öyle duruyor muydun abi?
Hiçbir şey yapmayacaksın ama.
Kerim yok değil mi bugün? Mesela kahve de yok.
Yok.
Mesela hiçbir şey yapmama festivali o güzel yani.
Maalesef.
Tam senlik değil mi Serdar?
Yani o festivale katılmayı planlıyorum diye de ben de şey yapmıştım zaten.
Festival gibiyim katılmak.
Bu şeyden başlamış. Uzak Doğu'dan.
Hiçbir şey yapmama.
Hiçbir şey yapmama ama o bak o gerçekten işte ruhu dinlendirme falan işte yani orada onun bir şeyi var yani.
Hiççilik var yani orada değil mi?
Hiçbir şey yapmama hani uyumayacaksın da mesela. Öyle oturuyorsun böyle duruyor. Böyle bakıyorsun falan.
Sohbet edemiyor musun?
Yok.
Bilmiyorum o bölümünü bilmiyorum.
Yormayacaksın ağzında, böyle duracaksın. Böyle.
Sphinx gibi.
Abi sohbette sonuçta vücut hareket ediyor yani.
<laughs> Bir vücut dili diye bir şey
Olmayacak abi.
Bir de göz kaçırma kapışmaları vardı eskiden.
var ya. O ne be?
Ya böyle
Ha değil mi? Ağlatma hikayesi vardı. Ay ne geyikti lisede falan ya. Allah'ım
işte
O ne ya?
yarabbim.
onun yarışmaları var biliyor musun?
Ya abi kızlar bir ara
Amerika'da, Uzak Doğu'da.
Tabii tabii
özellikle
Ya göz
bakmasınlar.
şey karşına böyle
kaçırma böyle bakıyorsun.
Amerika ya bu Japonya televizyonlarında falan çok enteresan yarışmalar var.
bakacaksın gözünden yaş gelecek falan. Büyük sinemaydı ya.
Japonya zaten çok acayip.
Ya o Japon ve Çin kanalları özellikle Kore ve Japonya kanalları bayağı şey. Ne derler onun adına?
Bak bu arada Çin demişken, Güney Kore demişken sana bir spor teklifi geldi.
Enteresan.
İlker Bey.
Bana spor. Ha.
Kung Shu mu?
Evet, İlker Bey Instagram'dan yazmış. Demiş ki masa tenisine başlasın Serdar abi.
Kung Shu mu?
Abi en yorucu spor deli misin ya?
Abi müthiş ya.
Devamlı yorucu spor abi olur mu öyle şey ya?
Ping pong değil mi?
Tabii. Çok zor abi.
Hakikaten zor ama ya. Keyifli ama. Bak <laughs> çok güzel yorum var.
Abi bana spor sıkıntılı. Neymiş?
<laughs> Demiş ki Yasin Bey, bence hiçbir şey yapmama festivalinin kralı Van Persie olur demiş.
He. <laughs> O olabilir doğru.
Güzel bak. <laughs> Olabilir.
Vallahi böyle doğru ya.